Yani oyuncunun zaten şöyle söyleyelim. Premier Lig seviyesinde yani bir oyuncu yetenek açısından baktığımızda ama son yıllardaki düşüş olmasa buraya gelmesi mümkün değil.
Evet.
Yani kim ne diyorsa tamam geliyordu ama bir düşüşte
Tabii tabii, eğer bir performans düşüşü olmasa çok, yani en iyi futbolcular arasında bir dönem, hatta o birazdan <laughs> konuşacağız, o gol sevincinin bu kadar popüler olma nedeniydi bu.
yani Pjanic de düşüşte olduğu için geldi.
Evet.
Bu ülkeye, bu futbol kültürüne gelen birçok oyuncu, bu tarz oyuncu düşüşte olduğu için geldi. Yani yükselirken almak zaten senin mümkün değil. Bunu bir adını koyalım.
Evet, sıkıntı.
Hepsinde bir risk var mıydı? Vardı. Kimisinde tuttu, kimisinde tutmadı. Robin Van Persie'de tutmadı, Negredo'da tutmadı ama Gomez'de tuttu. Efendim mesela Aboubakar da tuttu. Drogba bir daha gitti geldiği yere.
Evet, sağlam tuttu.
Yani sağlam tuttu.
Evet.
İşte Sneijder istese giderdi. Bayağı iyi bir oyuncu. O nedenle bu tarz transferler riskli transferlerdir ama o riske girmeye değer mi? Tabii ki değer. Zaten yani %30'u %40'ını oynayabilse bence herhalde bu lig için yeterlidir diye düşünüyorum.
Serhan?
26 yaşındaki oyuncudan bahsediyoruz. Piyasa değeri 100 milyon euro. Yani ve düşüşte olabilir ama sonuçta Premier Lig topçusu ve Beşiktaş'a gelen futbolcular da Premier Lig görmüş futbolcular var. Özellikle Weghorst, Ghezzal. Yani bence bir anlamda sanki Premier Lig topçularını topluyormuş gibi hali var. İyi bir transfer. Geldiğinde büyük işler yapacağını düşünüyorum Beşiktaş'a. Yani özellikle o hem bitiricilik konusunda hem de oyun açıcı konusunda, asist de konusunda çok yardımcı olacağını düşünüyorum. İyi bir transfer, ses getirecek bir transfer. Mesela Serdar biraz önce Pjanic'ten bahsetti. Ben Pjanic'in yanına Alex Teixeira'yı da koyuyorum. Yeri geldiği zaman Batshuayi'yi de koyduk. Çok fazla varlık gösteremediler. Batshuayi tabii ki golleri attı ama yani Teixeira'yla Pjanic sanki tatile gelmiş gibilerdi. Ama ben Dele Alli'nin çok iyi performans göstereceğini düşünüyorum. İyi bir transfer. Beşiktaş'a gelmesi de büyük bir başarı olarak görüyorum.
Tabii biraz senin de söylediğin gibi son transferler Beşiktaşları da birazcık o anlamda endişeye sokuyor. Buğra Can Bey yazmış, Alex Teixeira'dan sonra korkuyorum demiş sevinmeye. Umarım Quaresma gibi olur Dele Alli demiş. Evet Serdar, geçmişte örnekleri var. Gelip bir tek Beşiktaş adına da değil, senin de az önce bahsettiğin gibi performanslarını yükseltip sonrasında hani tabiri caizse küllerinden yeniden doğan starlar var Türkiye'de. Kendini bulanlar var ama kötü örnekler de söz konusu.
%100 katılıyorum, kötü örnekler de söz konusu ama kötüyü çağırmayalım. Öyle derler ya, kötüyü anmayalım, kötü gelmesin, yapışmasın üstümüze. Tabii ki henüz daha ortada bir ıslak imza yok. Yani bugün herkes Dele Alli fotoğrafları paylaşıyor, işte efendim sevinç, işte efendim çok iyi iş yapar, bunları konuşuyoruz ama henüz daha ortada bir ıslak imza yok.
Evet.
Everton kulübü tamamdır. Bu satın alma rakamı o da tamamdır. Tercih de tamamdır. Sadece oyuncunun son kararı var. O da tamam gibi. Islak imzası henüz yok. O da yarın, ondan sonraki gün. Yani ben pazar günkü maçta burada görebiliriz Vodafone Park'ta kendisini. Zaten Sercan Dikme de sevgili Sercan'ın haberi bu.
Evet.
Onu da kutluyoruz.
Serdar bu transferleri Sercan Dikme bu transferleri nasıl alıyor ya?
Detayları verecektir diye düşünüyorum.
Yani geçen gün Ahmet Nur Çebi de bunu söyledi. Nasıl alıyor Serdar ya?
Sen nasıl alıyorsun?
Ben telefon açmadım.
Ben de bir zamanlar nasıl alıyorsam o da öyle alıyor.
<laughs>
Güzel istihbarat
Tabii tabii.
Tabii.
gerçekten. Tebrik edelim bir
Ama yok
Yani bu
kez daha.
gerçekten Sercan Dikme'yi ben tebrik ederim.
hatta bir ara benim için gidip Fikret Orman'a şey demişler ya, bu Serdar bütün transferleri yazıyor.
Muhteşem işler yaptı.
Olmuyor böyle. Demişler ki ya ne yapayım yani, ben mi veriyorum o haberleri demiş başkan da Fikret Orman'da. Ya öyle bir
Sen kimden alıyordun diyormuş. <laughs>
Bir muhabir asla haberinin kaynağını söylemez tabii
ya başkan bana kendi
Söylemez, söylemez.
ki.
sormuştu Fikret Orman ya hakikaten sen nereden duyuyorsun?
Söylemez.
Beni sıkıştırıyorlar Serdar. Allah aşkına falan ne yapayım başkan, işimizi yapıyoruz biz de dedik. Sonuçta kimse
Artık söyleyebilirsin Serdar. Nereden alıyorsun?
olmaz. Söyleyemeyiz.
Peki şimdi siz biraz bahsettiğiniz şu sevinç konusuna bir giriş yapalım. Yıllardır, uzun zamandır çok popüler Dele Alli'nin gol sevinci. Biraz enteresan bir sevinç. Yapmakta zorlananlar da var. Biz de birazcık bunun aslında izleyicilerimizle esprisini yaptık yayından önce. Tekrar edelim, belki sosyal medyada görmeyenler vardır. Bize videolarınızla o sevinci yapabilirsiniz. Yapabilenleri paylaşacağız. Ben çok merak ediyorum, stüdyodaki konuklarım da yapabiliyor mu?
Evinizde denemeyin. Sağa sola kırmayın o sevinci
Ben
Bir ara çok popülerdi.
yaparken.
de Serdar'a baktım girişte de odası kapalıydı. Bir içeride bir şeyler yapıyordu. Sen buna mı çalışıyorsun?
Prova yapıyordum.
<laughs>
Evet, Serdar çalıştı.
Prova yapıyordum.
Çalıştı değil mi?
Yok, ben zaten biliyordum o sevinci.
Yap bakayım.
Ama o yuvarlak nasıl bir yuvarlak oldu?
Bravo. Yaptı, yaptı.
Biraz elips oldu ama olsun.
Oldu mu?
Yaptı yani. Sen yap bakayım.
Olmuyor ki böyle, dur. <laughs>
Ya yapama.
Yapamıyorum.
Yaparsın.
Yok gerçi bir daha yapsana Serdar.
Çok basit ya. Daha önce yapıyordum, oradan kaldı aklıma.
Bak ekrana da geldi.
Dur şöyle.
Bu şekilde. Bak ben de yapıyorum.
Olmuyor. Ben o konularda beceriksizim ya.
Ama kadınlar daha rahat yapabiliyor.
Bilekleri çünkü esnek olduğu için.
Bilemiyorum.
Serdar bir daha yapsana Serdar.
Ama size daha zoru var. Onu gösterdim sosyal medyada. Onu yapmanızı isteyeceğim.
Martins vardı Inter'de, geri geri taklalar atıyor. Onu yapmayacağız değil mi?
Yok canım. Yani <laughs> yine
Hayır, onu ben yaparım da yer müsait değil.
Dele Alli'nin gol sevinci çok yine yapılabilir yani. Senin söylediğini bilemiyorum ama bu yapılabilir bir şey. Bir de yapılamayan var. Ben onu izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Onu yapabilirsiniz. Peki bunu yapabilir misiniz?
O ne ya? Öyle bir sevinç yapan var mı? Kimin sevinci o?
Tabii bir dönem 2018'de <laughs> Dele Alli'nin bu gol sevinci çok popüler olduğunda bir challenge başlamıştı.
Kim?
Bir meydan okuma başlamıştı. Ve biz bu sevinci yapıyorduk.
Nevzat yazdı şimdi en iyi ben yaparım diyor.
Yapabilir misiniz diye.
O kimin?
Yapabilen göndersin. Şimdi
Melike, bu kimin sevinciydi? Yok, birinin sevinci değil, değil mi?
yok bu böyle bir işte dediğim gibi çok popüler oldu Dele Alli'nin bu sevincinden sonra kim yapabilir diye.
Melike'nin sevinci. Nasıl yapıyormuş ya?
Telefon numaramız 0552 915 82 95.
Şöyle mi yapıyordu?
Kendini sakattın ha şimdi.
Bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Transferle ilgili merak ettiklerinizi, Süper Lig'de geride kalan hafta ve önümüzdeki hafta ile ilgili merak ettiklerinizi sorabilirsiniz.
Ben bildiğim şey var şu.
Ayrıca az önce gösterdiğim sevinci yapabilen, Dele Alli'ninki artık kolay geliyor. Onu da yapabilirsiniz ama bize videosunu o şekilde de gönderebilir. Merak ediyorum kimler benim gösterdiğimi yapabilecek. Serhan hala yapmamışsın sevinci.
Ya yapamıyorum ki ya ben <laughs> yani. Biz <laughs> bildiğimiz bir tane sevinç var ama. Yok, yok gerçekten yapamıyorum ya.
Tamam yapma sen bir şey yapma.
Ya yapmayayım ben.
Vazgeçtim. Sen yapma. İzleyicilerimiz sizden bekliyorum.
Yapmış kadar oldu ama.
Evet sen yapmış kadar oldun Serhan Türk. Teşekkür ediyorum sana. Şimdi tabii transfere gelecek olursak Beşiktaş'ın yaptığı transferlerde bir bakalım şöyle Premier Lig esintileri var takımın kadrosuna bakıldığı zaman.
Ben teşekkür ederim.
Tabii hocası da yine oradan esintiler taşıdığından İngiltere'den. Enteresan bir bakalım kadroya gelenlerle birlikte Premier Lig'den kaç oyuncu olmuş oluyor Beşiktaş'ta? Evet Serdar, senin de söylediğin gibi tabii henüz ıslak bir imza yok ama Dele Alli'nin de gelmesiyle birlikte Premier Lig'de oynayan isim sayısı 8 olacak.